Rüyada dil yani lisan görmek. Rüyada dil görmek kişinin tercümanı, rehber ve kılavuzu anlamına işaret olarak yorumlanır. Rüyasında görülen dil, kişinin işlerini yürüten bir müdürüne işarettir şeklinde de tabir olunmuştur. Kişinin dili hata yaptığı bir mahal, bir yer olarak da yorum yapılmıştır. Buna göre dil kişinin hata kaynağıdır şeklinde de yorumlanmıştır. Dil rüyaları işaret ettiği cihetleri işaret olarak yorumlanır. Dil kişinin konuşma ve kendisini anlatma aracıdır. Yorum bu cihetlere göz önüne alınarak yapılır. Rüyasında dilinin ağrıdığını ve sancılandığını gören kişinin bu rüyası, rüya sahibi kişinin yalan söylediğine ve yalan söyleyeceğine işaret olarak yorumlanır. Rüyasında dilinin bağlı olduğunu gören kişi kendisini anlatmakta aciz kalır ve susmak zorunda kalır. Bundan dolayı fakirliğe düşer, sıkıntı çeker, dertle kederle uğraşır şeklinde de yorumlanır. Başka bir tabire göre düşmanla mağlup olacağına işarettir şeklinde yorumlanmıştır. Rüyasında iki tane dili olduğunu görmek iyidir. Hayra yorumlanır. Bu rüya sahibinin iki ilimde, iki işte ve iki sanatta başarılı ve beceri sahibi olacağını işarettir. Rüyasında dilinin uzadığını veya uzamış olduğunu gören kimsenin bu rüyası onun çok konuştuğuna ve gereksiz sözler söylediğine ve bu sebeple hem kendisine hem de çevresindeki kişilere zarar vereceğini işaretle yorumlanır. Rüyada dilde renk değişikliği görmek iyi değildir. Bu rüya hayra yorumlanmaz. Dil, kişinin konuşma kaynağıdır. Konuşmak bazen kişinin ayıp ve kusurlarını ortaya çıkarır. Bu nedenle bazı yorumculara göre rüyada dil görme veya dil rüyası iyi sayılmaz. Kişi rüyasında kekeme olduğunu görse onun bu rüyası hayırlı sayılmaz. Gördüğü rüya onun ahlaksızlığını ortaya çıkarmış olur. Çünkü bu rüyası onun ahlaksızlığına, kötü huyuna işarettir. Eğer rüyasında dilindeki kekemeliğin geçtiğini görürse bu onun ahlakının düzeleceğine işarettir. Rüyasında dilinin açık ve net yani çok güzel konuştuğunu görmek her konuda kolaylık göreceğini işaretle yorumlanmaktadır.